Ons altın tarafında yukarı yönlü harekette 2090 dolarlar görülmüş görüldüğü gibi geri çekilmede de mavi trend desteğine kadar gelmişsiniz. Şu anda buranın üzerine kapatması yıl için önemliydi. Buradan 2168 dolara kadar gider. Ne zamana kadar? Burası kırılana kadar 2057'yi stop loss yapmak üzere bu potansiyeli taşıdığını ifade edelim. Haftalıkta ise yukarı yönlü harekette tepe noktası şuradaki kırmızı nokta. Burası da 2124. 2124'ü de kısa vadede geçmekte zorlanmış. Çünkü bakın her çarptığında oradan da düşmüş. Mavi tepe noktası da zirve oluyor. Burası da 2176. Burası geçilmediği müddetçe bandımız 2176 ile aşağı yukarı 1952 bandı olarak karşımıza çıkmış. Gram tarafında ise gün içerisinde 1997'yi tekrar görmüş ve kapanış olarak da 1958'ler civarında kapatmış. Destek noktası olarak 1948'in üzerinde kaldığı müddetçe yukarı yönün yine benzer bir şekilde 2012'lere kadar gidebilmesini beklemek lazım. Size daha önce bahsettiğim altın S1 vardı. Hani gram altında dedim size bir alternatif altın S1'i sunmuştum. Hatırlarsınız o zamanki fiyatları 20'lerdeydi. 20'lerden kaça gelmiş? 23,5'lara gelmiş ve kapanış rekor oldu. 23,5 demek şu anda siz altında kısa vadede diyelim %2 ya da %5 kazandıysanız buradaki kazanç aşağı yukarı %20'ye yaklaşmış durumda. Bunun sebebini de daha önce izah ettim. Borsa İstanbul'un düşmesinden kaynaklı altın S1 daha yüksek bir getiriyi sundu ve zirveye yaklaştı. Şu anda zirve noktası şuradaki 23.70'lerde. Buranın üzerine atabilirse 27'ler açılabilir, 25.70'ler ama şimdilik kısa vadede buradan satış gelmesini beklerim. Diğer bir grafikte ise tabii ki gram tarafında gümüş gram. Gümüş gramda ise 23'ü geçmekte zorlanıyoruz. Buraya geçsek yeni zirvemiz zaten 24. Geri çekilmemizde 21.20'lere kadar bulabilir. Buranın altında kısa vadede şu anda beklemiyorum.